Ali. İsmini yazıyorum Ali. Var mı başka ismini yazdırmak isteyen ekranıma? Hadi arkadaşlar isimlerinizi gönderin, yazayım ekrana. Kanalıma abone olup yayınımı beğenenlerin ismini yazıyorum ekrana. Arkadaşlar kanalıma abone olan ve yayınımı beğenenlerin isimlerini ekranıma yazıyorum. Bir söylemeniz halinde. Görkem Çakırbeyli.
Yiğitcan, kanalıma abone olur musun? İsimlerinizi ekrana yazıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim Yiğitcan. Yazıyorum Yusuf. Hemen. Teşekkür ederim Yusuf. Codurun Ahmet yazdım. Var mı başka ismini yazdırmak isteyen arkadaşlar kanalıma abone olup kanalıma abone olanlara teşekkür ediyorum. Yiğitcan, Yusuf, Blue, çok teşekkür ederim destekleriniz için. Eyvallah kardeş. Evet arkadaşlar, isimleri bekliyorum. Canlı yayındayım şu an. Kanalıma abone olan, yayınımı beğenenlerin isimlerini, istedikleri ismi ekranıma yazıyorum. İsimlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yayındayım. Yayınımı izleyenler yayınıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım, isimlerinizi söyleyebilirsiniz. Ekranıma yazıyorum. Yiğitcan'ın Jamaikalı arkadaşına benden kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Metole Obi. Metole Obi. Bu ismi de yazalım mı? Yiğitcan yazalım tabii.
Abi bu isim de yani biraz zor yazılıyor ama tabii yazdık ya. Metole Obi kardeşinize selam ve sevgiler. Yazdım Yusuf'um, yazdım. Aynen, kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki kardeşimiz. Bizden. İnsan olan herkes bizden. Evet arkadaşlar, isimleri bekliyorum. Yayınıma gelen arkadaşlarım. İsimlerinizi gönderin. Ekranıma yazayım. Kesinlikle. Evet. Çok iyi insanlar. Ülkemizdeki tüm yabancı dostlarımız, kardeşlerimiz, misafirlerimiz hepsi iyi insanlar. Evet arkadaşlar, yayındayım, canlı yayındayım. Kanalıma abone olup yayınımı beğenen dostlarımın, kardeşlerimin, arkadaşlarımın istekleri doğrultusunda isimlerini ekranıma yazıyorum. İsimlerinizi bekliyorum. Sohbet yoluyla isimlerinizi bana iletebilirsiniz. Ekranda görmek istediğiniz ismi. Ekranda görmek istediğiniz ismi bana sohbet yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar. Hepsine, tüm arkadaşlara benden selam ve sevgiler Yiğitcan. Her neredeysen, hangi ülkedeysen saygılar, sevgiler, selamlar Türkiye'den. Tabii ki Yusuf'um, yazarız. Yazalım hemen. Fako Yusuf.
Abi bak, yasaklı kelime değil, değil mi? Sonra yani yayınımız banlanmasın, ceza yemeyelim. Yani anlamadığım için, bilmediğim için. Rica ederim Yusuf'um, ne demek? Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Anladım. Fako bir oyun karakteri arkadaşlar. Hani ben bilmiyordum. Sayende öğrenmiş oldum. Evet arkadaşlar. Yayında olan arkadaşlarım, yeni gelen kimse varsa ismini sohbet aracılığıyla iletebilir, ekrana yazabilirim. Eyvallah kardeşim. Şimdi sohbet benim önümde zaten. Az bir iki dakika ben bir içeri gideceğim. Hemen geliyorum. Zaten önümde. Kesinlikle yani kaçırma olmaz. Yazarım. Hemen geliyorum. Memleket Samsun Yusuf. Yusuf kardeşim, Samsunluyum ben. Ha, Yiğitcan. Yiğitcan kardeş, rica etsem oradaki arkadaşlar da beni takip edebilir mi? Hani küçük bir ricada bulunuyorum. Eğer ederlerse, etmezlerse de canları sağ olsun. Ederlerse de çok teşekkür ederim.
Kanalıma abone olurlarsa en azından uluslararası mecrada kendimizi, değil mi abi, duyurmuş oluruz. Eyvallah. Çorum güzel bir memleket. Ülkemizin her yeri gibi Çorum da çok güzel. Ben çok seviyorum Çorum'u. Yolun kenarındaki leblebiciler falan çok güzel ya. Yani tertemiz insanlar, misafirperver Çorum'un insanı. Çok sağ olsunlar Yiğitcan. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Çok sağ ol. Yayınıma yeni gelen arkadaşım varsa hoş gelmiş, sefa getirmiş. Kanalıma abone olup ismini sohbet kısmından istediği, dilediği ismi yazarsa ekranında yayınlarım. Arkadaşlar canlı yayındayım. Canlı yayında isim yazdırma yayını yapıyorum. İsmi ekrana yazıyorum. İsminizi sesli duymak, ekranda görmek istiyorsanız sohbetten bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Verdiğiniz destekler için şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için, beğeni yaptığınız için.
Canlı yayındayım. Ekrana isim yazıyorum. Yazılmasını istediğiniz bir isim varsa sohbet yoluyla bana iletebilirsiniz. Kanalıma abone olup ismi gönderebilirsiniz. Ekranda görmek istediğiniz ismi. Arkadaşlar var mı ismini yazdırmak isteyen? Kanalıma, canlı yayınıma yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İsminizin ekranda görünmesini istiyorsanız sohbet kısmından bana yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup yayınımı beğenirseniz isminizi ekrana yazıyorum arkadaşlar ve okuyorum.
Yok mu arkadaşlar kimse kanalıma yeni gelen, yayınıma yeni katılan? Kimse yok mu arkadaşlar? İsmini yazdırmak isteyen. İsmini yazdırmak isteyen arkadaşlarım varsa yayınıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz arkadaşlar. Yorum kısmından arkadaşlar, sohbet kısmından ismi tarafıma söyleyebilirsiniz. Hem okuyorum hem de yazıyorum arkadaşlar isminizi. Kanalıma abone olup yazdırmak istediğinizi sohbet kısmından bana iletebilirsiniz.
Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Yayınıma katıldığınız için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Sohbet kısmından isim iletebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik yayını sonlandırıyorum. Akşam yine kaldığımız yerden devam ederiz. Tekrar yayın açarım yine. Kaldığımız yerden devam ederiz. Yayınıma destek verdiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olan dostlara, arkadaşlara selam ve sevgiler. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki yayında tekrar görüşürüz arkadaşlar.